Günaydın. Dın dın dın.
Günaydın annem. Anne
Çok güzel geçiyor günüm, nerede benim çilekli sütüm.
Kızım
Daha altın günün güzel öğünü sevgilim. Güzel kadınım, o güzel güneşin durum. En güzel annem adını anlatın. Sen benim çileğimli kekim, ben sensiz nelere gideyim? Sana nefesimden daha yakınım. Peşinde bu taşlı yüreğim.
Sen benim
Üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım. Peşimde bu anne yüreğim.
Anne damak şarkı aç.
<laughs> Damana kalımı birazdan açalım hadi.
Anne
Çok güzel geçiyor günüm, nerede benim çilekli sütüm. Daha dur bak ne gökten altı önün güzel öğünü. Hadi Emirhan hoppa. Üzümlük Emir. <laughs> Hadi Emir. Uuu, başla. Oğlum en güzel anlamı anlaşın. Ay ablasını öpüyor. Benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim? Sana nefesinden daha yakınım. İçinde bu anne yüreğim.
Sen benim.
<laughs>